Herkese merhabalar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Garten of Banban'ın Punch Rush diye bir oyun çıkmış. Yeni çıktı. Şimdi duydurul, duyurulmuştu. Ben de hemen o uygulamayı kaptım. Gördüğünüz gibi uygulama burada. Bu uygulamayı oynayacağız ama oynayacağız ama oynamadan önce like atıp kanalıma abone olursanız bize çok büyük bir destekte bulunmuş olursunuz. Hadi o zaman oyuna geçelim. Ve evet dostlar, oyun açıldı. Evet, Average Brothers ekranını gördünüz daha demin mesela. Şimdi ise yüklenmesini bekliyoruz ve yüklendi. Evet. Kasabilir. Kasabildiğinden dolayı özür dilerim. Böyle mi? Ne yapıyoruz? Aa, ne oluyor? Bir, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Oyun dondu. Çok kasıyor bu arada. Ee, bu biraz kasıyor gibi ama. Ee, oyun birazcık kasıyor. Onun haricinde no problem. Yeşil sandalye mi top? Kaybettik. Her neyse bir daha oynayalım. Alışamadım. İlerliyoruz. Heh. Abicim. Tamam. Ne oluyor ya? Ben yapamadım. Ha, hepsini bir sürede doldurmam mı lazım? Oo. Tamam. Bu süreden sonra iyi de abi bunu kazanmak imkansız ki. Abi, abi, abi niye dönüyor? Nereye dönüyor? Abi, abi dümdüz, dümdüz. Abi bu ne ya? Bu ne, ne biçim oyun oğlum bu? <clears throat> Sarıyor bayağı ha. Ama çok kısa bir süresi var. Abicim abicim al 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 al. Al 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 al. Kaç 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 kaç. Allah ya git. Aa! Yaptım. İlk defa yaptım. Ama gidilmiyor. Gidilmiyor. Ama gidilmiyor.
Gelir ya.
Duolingo yeni bir dil öğrenme yolculuğuna başla.
Tamamdır. Durdurmasaydım iyiydi. Neyse devam edelim. Hadi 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 hadi. Hadi abicim hadi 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 azıcık hızlı azıcık. Oğlum bunu yapmak imkansız ki az. Sinirim bozuldu. Şunları mı toplayacağız? Evet, bunları toplayacağız. Ben yarım saattir ne yapacağımızı sorguluyorum burada. Geç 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 abicim geç. Geç brother. Tamam. Çözdük işte, ne var. Hadi hadi hadi. Ah be, yetişemedik. Oo, oo bu ne? Sandalye mi kıracaktık? Bir dakika bir dakika bir dakika, benim zamanım yok. Ama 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 niye hareket edemiyorum? Evet, oyun birazcık bozuk gibi. Abi abicim ilerleyin abicim. Uyumayın. Ay ay ay. Ay sinirim bozuldu ya. Çabuk git. Aman. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi abi. Oğlum. Bir dakika, burayı bir araştıralım abi. Oo! Bambalena, Jumbo, Jumbo Josh, Steinderflein, hatırlamıyorum isimlerini tam. Kaptan Fiddles, Opila, Tarta, Opila Chick diye bir şeymiş. Tarta Chick, Little Big, aa Little Big, Nab Nab, Delena, Slow Sally, Queen Bouncelia, Şerif Toots, ooo Şerif Toots'tur. Çok iyi lan Şerif Toots'tur. Peter Giggle, mister Kebab, Chamataki Tamataki, Kitsaurus. Aa, ha doğru. Egghead Gumpty, Red Fiddles. Arkadaşlar bunların eski oyunları da var. Onlardan dolayı. Oh! Bunu şey ne? Shringle Sırdadadu. Tamam.
Bilinmeyen The Nanny. Aa, Heli Snap ne? Örümcek Nap ne? Yılan Infant diye. Ya bunun karakterini mi yaptınız? Siz ciddi misiniz ya? Mean Kid. Niye bunlar var lan? Aa, cool Beauty. Bakın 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 bakın. O doğru olabilir. Oğlum en saçma şey. Bütün karakterleri tamamladık. Benim param kaç şu an? Bunlara benim param yeter mi? Bre. Evet. Bir, bir, bir daha tıklamayacağım ona. Daha demin ne oldu bilmiyorum ama düzel, düzelttik arkadaşlar ya, düzelttik. Bakın Garten of Banban Punch Rush oyunun adı. Bakın ben burada bir şey görüyorum abi. Bu ne? Biraz kasıyor ama. Oo! Ha, elli coin istiyor. Bunları ona göre alacağız. Bu ev ne? Ha, çalışma alanı. Çık. Peki ayarlara bir bakalım. Evet. Apple Brothers tarafından yapılmış bu oyun. Falan fıstıklar. Müziği falan kapatabiliyoruz. Ama güzel, hoşmuş bu müzik. Neyse arkadaşlar birazcık coin kasalım. İki tane sandalye istiyor, hemen kıralım. Hadi hadi. Abi. Yine iki tane sandalye istiyor. Oyun çok bozuk ama çok bozuk. Oo, şansa geçtim. Oo, arkadaşlar, arkadaşlar. Fakir, fakir videosu çekiyormuş gibi hissediyorum kendimi. Mama ya pupsik olmadı.
Yo. Evet arkadaşlar, ben reklamı izliyordum. Sonra yanlışlıkla reklamı geçtim. Oyun birazcık hatalı. Yani o hata yeni çıktı tabii yani. Sütten çıkmış ak kaşık olmayacak bu oyunda. İlla ki güncellemelerle düzeltmeler falan yapılır ama biraz daha oynadıktan sonra puanımı vereceğim arkadaşlar. Çok beğendiğim bir oyun, fazla değil ama böyle internetinizin olmadığı zamanlarda imdadınıza koşacak bir oyun gibi. Yani sıkıldığınızda alın, açın bunu oynayın arkadaşlar. Önce biraz kasıyor ama benim tabletim. Bunda alışıyor zaten. Biraz geç alışıyor. Abim sen şaka mısın? Sen şaka mısın? Öldük. Öldük. Tamam. Benim şu anda tabletim yok. Kasıyor mesela. Al. Heh, güzeldi. Şuradaki reklamı izleyeceğim son kez. Deneyip. Reklamda bir oyun olacağını pek düşünmüyordum. Büyük ihtimalle sponsorlarıdır reklamlarda. Hemen sandalyeyi kıralım. Aha, sandalye demişim. Abicim bu niye? Abi, ne kıracağız? Pantalya süngünü kıracağız. Pantalya süngünü ne? Ah be, niye yetişemedik. Şimdi ben buradaki reklamı tıklayacağım. O sırada da videoyu durduracağım. Kendinize. Ve evet, şu anda coinlerimi aldım. on dört coin'im oldu şu an. Yani bunu direkt reklam izleyerek de elli yapıp, Allah kahretsin, bunları elli yapıp da açacağım bir kere. Bak bunlar şeyle alınıyor. Ee, şuradaki çekecekle alınıyor. E şu ne, bu reklamı bir izleyeyim bakayım ben. Evet, bunun reklamını izleyemiyoruz. Coinleri, coinler için para var mı? Allah. O sandalye istiyor, sandalye. Bu arada sol alt köşede yazıyor ne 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 kıracağınız. Hadi. Ya bu kadar düz gittiğini hatırlıyor musunuz siz?
Ah, son an kırdım. Kıramayacağım sandım. Ne, iki tane sandalye. Hadi. Hadi. Devam ki. Pompa ke. Hadi ke. Oldu ki. Bitti bu iş ke. Şimdi elli coin'imi bana verin. Hemen elli coin'i alacağım. Hayır hayır hayır, zaman yetmeyecek. Of of. O çok stres ediyor ya. Oğlum çok iyi ama. Hadi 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 oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Of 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 of. Ne istiyorsun? Sandalye istiyorsun. Abi girmiyor mu, girmiyor mu buradan? Hadi hadi hadi. Olmadı. Olsun, ben reklam izleye izleye alacağım bunları. Evet, e, ben size bir birkaç bir reklam izleyip geleceğim demiştim. Reklamları kapatmıştım ama ben <laughs> elli yedi coin yaptım. Şimdi bakalım, alacağız bir tane. Aldım. Ben şurada bir tane opil. Ben bir dakika bir dakika hayır. Kitsaurus da alabilirdim. Beceriksiz. Bir daha deneyeceğim. Bana ne? Evet, mızıkçılığımdan bir tane daha aldım. Çünkü şu anda hangisini alayım diye düşünüyorum. Kitsaurus'a deneyeceğim. Kitsaurus'a değil hatta Mavi Jumbo Josh'a deneyeceğim. Hadi bakayım. İnşallah bir şey alırsın. Beceriksiz seni. Püh. <gasps> Ben bir daha denerim acı. Ben bir daha deneyeceğim. Bu çok basit oldu. Evet, videonun yarısı bununla geçtiği için hemen sonuncuyu alıp gideceğim. En sonunda şans vardır. İzle. Ya bu niye bu kadar beceriksiz bir şey ya? Ben izleyip izleyip almayacağım acı. Benim işim var. Video çekiyoruz ya. Aldığımda gösteririm hangi karakteri aldığımı. Son kez oynayıp artık bitireceğiz bu işi. Çünkü bu bayağı bir uzun olmuştu video. Ben bayağı bir pro oldum arkadaşlar tabii bu oyunda siz yokken.
Ha bakın arkadaşlar, hemen tık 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 bölümleri geçiveriyoruz. Strateji oyunu karşı oynamışlar. Çok iyi olmuş ama zamanım bitti. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok easy. Çok easy. Baba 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 baba. Oo oh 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 maşallah maşallah maşallah. Oh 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 oh. Evet, beş yaptım. Büyük ihtimalle rekor değil ama olsun. En yüksek seviyem ne acaba? Aa! Git git oğlum, yeniyor. Oo evet, rekor arkadaşlar. Kendi rekorumu kırdım. Sizinle beraber bu videoda. Abi tamam. Çık. Benim işim var şu an. Abi çok stres oldum şu an. Olmadı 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 olmadı. Ve evet. Şimdi puan zamanı, oyundan çıkıyoruz. Animasyonsuz bir şekilde. Şimdi ben bu oyuna kaç verdim? Ben bu oyuna kaç verdim? Öncelikle bunu bir söyleyeyim. Ben buna on üzerinden, bakın buna on üzerinden kaç vereyim biliyor musunuz? dokuz buçuk veriyorum. dokuz veriyorum hatta. Ay dokuz buçuk olsun hadi. Buçuğu neden, bir pu- buçuk puanımı nereden kırdım? Şöyle iki neden var. Birincisi, asla bir oyuna veya bir şeye bir puan, ay on puan vermem. Aynı anne elinden bir şey gelmediği sürece. İkincisi, oyun geliştirilmesi lazım. Adamlar büyük ihtimalle aceleyle yaptıklarını, yaptıkları için bu kadar kötü olmuş. Kötü değil yani. Bozuk olmuş. Hani hareket etmesi falan çok zor. Zamanı birazcık uzatabilirler. Onun haricinde ben bayağı bir beğendim. İnternetiniz olmadığı zamanlarda oynayabileceğiniz çok güzel bir oyun. Ben bu oyuna nereden ulaştım? Bu oyuna Play Store'da ve App Store'da beleş yükleyebiliyorsunuz. YouTube'da geziyordum. YouTube'da ana sayfadan şey Shorts'lardan çıkmıştım. Sonra bir baktım bu oyun var. Önce bir önemsemedim ama sonra baktım free game diyordu. Ben de baktım. Oyunu hemen yükledim, videosunu çekmeye başladım. Yani tarihteki en hızlı bu oyunun videosu gelen çocuğu ben olmuş olabilirim. Bana şimdiden Paskalya ödülümü, ödülümü verin öncelikle. Garten of Banban sana söylüyorum. Her neyse. Abone olup like attığını, like atmayı unutmayın. Bunu her zaman söyleyeceğim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve ben Allah'ın rahmetine kavuşuyorum. Bay bay.